Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Sincan'da bulunan Abayes işletme sahibi Tuncay Bey ile birlikteyiz. Tuncay Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi, siz sormalı.
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Tuncay Ayberk kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sivas Gemerek doğumluyum.
Hı hı.
1992'den beri gıda sektörünün içerisindeyim. Bu işlerle uğraşıyoruz. Biz burayı da öncelikle kokoreç olarak 2016 sektöründe yılında açtık.
Hı hı.
2 yıldır da ABS Pizzacım olarak hizmet vermekteyiz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Süper. Peki ürün çeşitlerinizden bahsedelim biraz. Neler var işletmenizde?
Ürünlerimizde 36 çeşitten oluşuyor. Kokoreç, kumru, köfte, pizza, hamburger, soğuk sandviç, buna benzer sayamadığım birçok daha ürünler var.
Konsept olarak aslında bir dükkan pizzacı, bir dükkanda kokoreççi olarak aslında Ankara, Sincan halkı ne ararsa burada bulabiliyor.
Bir dükkan kokoreççi. Evet, aynen bu şekilde ilerliyoruz. Aynen, aynen.
Süper. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü.
Evet, tabii. Vermez o.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz bu anlamda?
Gıda sektöründe en büyük özellik de hijyen.
Evet.
Bu başlıca gelen bir şey. Ondan sonraki kullandığımız ürünlerin tazeliği.
Evet.
Yani biz hamuru günlük Hazırlayıp günlük sunma derdiniz. Çünkü daha kıtır, daha güzel lezzetlere sunması için.
Evet.
Ürünler de aynı şekilde günlük gelip, günlük hazırlanıp, günlük sunum olarak bu şekilde uyguluyoruz. En çok dikkat ettiğimiz konu bu konu.
Bir de evet, bir de talep doğrultusunda çünkü hızlı olmanız lazım bu sektörde.
Evet, evet. Tabii biz motorlar daha hızlı işin açıkçası ama motorlarda can güvenlik riski biraz daha yüksek olduğu için biz daha çok araçları tercih ediyoruz.
Evet.
Araçlarla servislerimiz hizmet vermekte.
Toplu siparişler alıyor musunuz?
Toplu siparişler toplu olarak alıyoruz. O da belli firmalarda veya toplu buluşma esnasında olduğu zaman organizasyon şeklinde alıyoruz.
Organizasyonlara. Süper. Paket servisinizi bu şekilde ilerletiyorsunuz.
Aynen.
Bölgenizde birçok pizzacı var. Sizleri diğerinden ayıran özellik nedir?
Az önce de dediğim gibi hamurun tazeliği, kullandığımız ürünün günlük tüketim olması en büyük lezzeti veren en büyük avantajımız bu bizim.
Evet. Hı hı. Süper. ABAYES Pizza lokasyon olarak Ankara'nın neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
Ankara ABAYES Pizzacım Sincan Yenikent, Menderes Mahallesi, Cengiz Topel Caddesi üzerinde hizmet vermekte. Şu an için sadece şubemiz Yenikent üzerinde var. Başka herhangi bir yerde yok.
İnşallah daha yeni şubeleşmeyi düşünüyorsunuz.
İlerleyen dönemlerde bir çalışmalarımız var. Evet, onlar için de var.
Süper. Peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii alan koduyla 312 277 20 12 olarak sabit hattan.
Hı hı.
Eğer dilerlerse WhatsApp üzerinden ve cep telefonu üzerinden de 0549 472 20 12 olarak da ulaşım sağlayabiliyorlar.
Hı hı. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Ankara halkına hem de Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah nasibimizde neyse biz de size de teşekkür ederiz geldiğiniz için, tercih ettiğiniz için, bizi ön planda bulundurmak istediğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.